Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu videomda sizlerle sadece yorumlarımı değil, mutlak bazı bilgileri de paylaşacağım. Elbette iktisadi sistemlerde bilgiler vardır, yöntemler vardır, uygulamalar vardır. Yöntemler ve uygulamalar bir siyasi iktidarın siyasi ideolojisine ya da seçmenlerine verdiği söze göre uygulanır. Bilgiler, mutlak bilgiler ise bunlar daha ziyade bilanço bilgileridir. Bir şirketin çok borçlanması ya da az borçlanması şirketi yönetenlerin tercihine bağlıdır. Çok borçlanmış bir şirket çok berbattır ya da ülke. Az borçlanmak berbattır. Borçlanamayan devletler ya da şirketler batar. Bütün bunların hepsi o ülkeyi yöneten siyasetçilerin siyasi tercihleridir. Ancak bir de mutlak doğrular vardır. Her ülkenin parası, yani ulusal parası, milli parası, o ülke Merkez Bankası'nın borcudur. Bütün ülkelerin Merkez Bankası paraları başka ülkelerin bilançolarının varlığında gözükür, gözükür. Varlıklarında gözükür. Haliyle şirketlerin de varlıklarında gözükür. Ama ilginçtir. Bir ülkenin kendi milli parası o ülke Merkez Bankası'nın pasifinde, yani yükümlülüklerinde, yani borçlarında yer alır. Bu demektir ki bir ülkenin ulusal parası o ülke Merkez Bankası'nın borcudur. Bu bütün ülkeler için geçerlidir. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya, Fransa, İngiltere, Türkiye. Hepimiz için geçerlidir. Şimdi buradan gelelim bir ülkenin dış borçlarının çok yüksek olmasının kötü mü, iyi mi olup olmadığı konusunda mutlak bir mutabakat olup olmadığını. Bizim gibi ülkelerde bilhassa çok milliyetçi, çok Müslüman, çok dindar ülkelerin halkları kamu dış borcundan çok korkarlar. Borç alan emir alır. Öyle alıştırıldılar. Neden? Çünkü Osmanlı çok borç alınca düyûn-u umumiye geldi. Hiç demezler ki, hiç tartışmazlar ki yahu arkadaş, Osmanlı o kadar borç aldı da bu, bu borçla ne yaptı?
İlk büyük borçlanma bin sekiz yüz elli dört olması lazım. Kırım Savaşı'ndan önceki, yani Ruslarla yaptığımız savaştan önceki borçlanmadır. İngilizlerden borç aldık, borç aldık. Para daha Osmanlı'nın hazinesine girmeden İngilizlerin ittirmesiyle savaşa girdik. Savaşa girince İngilizlerden aldığımız parayı tekrar İngilizlere verip onlardan silah aldık. <laughs> İngilizlerden aldığımız parayla o dönemdeki sanayileşmemizi arttırabilseydik, donanmamızı arttırabilseydik, yani ya da daha doğrusu deniz ticaretimizi arttırabilseydik, eğitimimizi yükseltebilseydik, yani aldığımız borcu doğru yerlerde kullansaydık ve o borç bir süre sonra bize, bize öz kaynak olarak geri dönseydi. Bu arada da hem borcumuzu ödemiş olsaydık ama hem de elimizde birikmiş bir öz kaynağımız olsaydı Osmanlı düyunu umumiyeye gitmezdi. Demek istediğim şu: bir ülkenin ya da bir şirketin borcunun olması çok kötü bir şey değildir. İtibarlı insanlara, itibarlı şirketlere, itibarlı devletlere borç verirler. Bize niye borç vermiyorlar? Hayır soruyorum, bize neden borç vermiyorlar? İtibarımız yoktu, onun için borç vermiyorlar. Ulan biz bu devlete borç verirsek paramızı geri alamayız diyorlar. Öyle düşünüyorlar. Ve haliyle bize borç vermiyorlar. Başka? Biz aldığımız borçları suya sabuna harcıyoruz. Bina yapıyoruz, yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, alt geçit yapıyoruz, üst geçit yapıyoruz, tünel yapıyoruz. Bütün bunların hepsi harcama. Yani elinizde bir para var, elinizdeki bir elinizdeki parayla gidiyorsunuz. Koltuk takımı, televizyonlar, buzdolapları, hepsinin en modernlerinden alıyorsunuz. Ya da almıyorsunuz. Ben bir süre daha eldeki televizyon buzdolabıyla idare edeyim. Bu parayla da gidip mesela o sırada piyasada satışı kolay olan bilmem ne bilmem ne malından alayım ve bu malı başkalarına satayım, para kazanayım. Elime geçen parayla yeniden mal alıp yine başkalarına satayım, biraz daha kazanayım derseniz sizin borçlanmanız hayırlı bir borçlanmadır.
İnsanın kanında iki türlü kolesterol vardır. Bunların birisi H D L kolesteroldür, ötekisi L D L kolesteroldür. Ben bunlara iki bin dört senesinde yayınlanan Diyet mi Niyet mi isimli kitabımda isim taktım. Benden sonra da bu isimleri çok değer verdiğim Bingür Sönmez Hoca kullandı ama hiç benden bahsetmedi. Evet, Türkiye'de H D L'ye ve L D L'ye isim takan, kolay anlaşılsın diye, unutulmasın diye isim takan ilk kişi benim. H D L hayırlı kolesterol. Kolesterol ama hayırlı. Yani insan kanında bulunması kan, kanın pıhtılaşmasını önlüyor. L D L lanet kolesterol. Onun ise kanda bulunması insan kanının, insan damarlarının kolay tıkanmasına sebep oluyor. Ben ekonomist olduğum için, ama ben gerçekten ekonomist olduğum için olaylara borç açısından da böyle bakarım. Hayırlı borç vardır, lanet borç vardır. Türkiye hayırlı borç kullanabilen bir ülke değil. Bilhassa son yirmi yıldır Türkiye borçlanmasını çok kötü kullandı. Yani lanet olasıca borç dedirtti. Aldığımız borçlarla ekonomimizi büyüttük belki. Evet, rakamlar büyüdü ama büyüyen rakamlar tüketimle büyüdü, ithalatla büyüdü. Üretimle büyümedi, ihracatla büyümedi. yüz liralık mal sattık yurt dışına, yurt dışından yüz altmış liralık mal aldık. Demek ki bizim borçlanma L D L gibi lanet borçlanma. Şimdi bakın sizlere dünya ülkelerinden bazılarının borç miktarlarını vereceğim. Lütfen dikkat. Bu vereceğim rakamlar dış borçlar, ha, iç borçlardan söz etmiyorum. İç borç dediğiniz o ülkenin kendi parasıyla yaptığı borçlanmadır. Dış borç ise rezerv parayla yaptığı borçlanmadır. Ki dünyada halen her şeye rağmen rezerv para dediğimizde akla gelen Amerika Birleşik Devletleri'nin basıp kakaladığı dolar gelir. Amerika Birleşik Devletleri'nin de dış borcu var. Bakın para bastığı halde, bastığı Amerika Birleşik Devletleri'nin bastığı para Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası parası. Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası parası ile Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu aynı borç değil. Nereden değil? E, biliyoruz öyle de onun için. Yoksa piyasada Amerika Birleşik Devletleri'nin, devletin yani kamunun, Amerika Birleşik Devletleri kamu maliyesinin borcu kadar para olsa batmış bitmişiz ya. Hiç kimsede para olmaz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin dış borç miktarı on sekiz trilyon iki yüz otuz beş milyar dört yüz seksen dokuz milyon dolardır. Yaklaşık bir yıllık gayri safi milli geliri kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin, hatta biraz daha az.
Birleşik Krallık, yani İngiltere'nin dış borcu, İngiltere devletinin, tabii devletinin dış borcu yedi trilyon beş yüz elli dört milyar sekiz yüz on beş milyon beş yüz bin dolar. Birinci sırada Amerika, ikinci sırada İngiltere. Dış borç açısından, evet devam ediyorum. Fransa'nın dış borcu beş trilyon yüz dört milyar sekiz yüz otuz bir milyon iki yüz bin dolar. Almanya'nın dış borcu. <laughs> Bunlar dünyanın en büyük ülkeleri, en gelişmiş devletleri, en zengin devletleri. Ben size onların borçlarını söylüyorum. İşte battık bitti, bu kadar dış borcu nasıl öderiz lan falan demiyorlar. <laughs> Ne olacak lan bu Almanya'nın hali demiyorlar. Devam okuyayım Almanya'nın da. Almanya'nın dış borcu beş trilyon iki milyar doksan üç milyon yüz bin dolar. Hollanda'nın dış borcu. Nüfusu on bir on iki milyon kadar bir şey. Ay küçücük bir ülke. Bizim Konya Karaman toplamı kadar bir ülke. Bakın dış borcun miktarına. üç trilyon dokuz yüz kırk beş milyar dokuz yüz yetmiş dört milyon dört yüz bin dolar. Şimdi sıkı durun. iki yüz elli bin nüfuslu Lüksemburg'un dış borcu. iki yüz elli bin nüfuslu Lüksemburg'un dış borcu. üç trilyon dokuz yüz otuz iki milyar beş yüz seksen milyon iki yüz bin dolar. Lüksemburg'da kişi başına düşen dış borç altı milyon sekiz yüz yirmi bin dolar. Abi battık ya. Ölüyoruz abi, bittik lan. Dakikayım lan. Her bebeğimiz doğarken daha iki bin dokuz yüz seksen üç dolar borçlu doğuyor. Biz de ya Türkiye'nin borcu kamu borcu. Borç değil. E bir yerlerimi yırtıyorum ama beni dinleyen hiç yok abi. Ah bu geleneksel solcular. Ah bu köhnemiş solcular. Ah bu gelenekselci köhnemiş milliyetçiler ve dinciler. Siyasal İslamcılar. Ama bunları saydığımız zaman her yüz, yüz kişinin yaklaşık doksanı bunlardan abi. <laughs> C H P'lisi de bunlar, A K P'lisi de, İYİ Partilisi de, M H P'lisi de, H D P'lisi de. Abi bunlar Türkiye dış borcundan dolayı batacak diyenler bunlar abi. E bunlar ekonomi bilmiyorlar ki. Bunlar ekonomiyi sadece konuşuyorlar. Daha fazla uzatmayayım. Bakınız, bir ülkenin dış borcu o ülkenin itibarını gösterir. Borçlanabildiğini gösterir. Ya küçücük ya Lüksemburg ya iki yüz elli bin nüfus, kişi başına altı milyon sekiz yüz yirmi bin dolar dış borcu olan bir devletten bahsediyoruz ya.
Ah bu geleneksel solcular. Ah bu köhnemiş solcular. Ah bu gelenekselci köhnemiş milliyetçiler ve dinciler. Siyasal İslamcılar. Ama bunları saydığımız zaman her yüz, yüz kişinin yaklaşık doksanı bunlardan abi. <laughs> C H P'lisi de bunlar, A K P'lisi de, İYİ Partilisi de, M H P'lisi de, H D P'lisi de. Abi bunlar Türkiye dış borcundan dolayı batacak diyenler bunlar abi. E bunlar ekonomi bilmiyorlar ki. Bunlar ekonomiyi sadece konuşuyorlar. Daha fazla uzatmayayım. Bakınız, bir ülkenin dış borcu o ülkenin itibarını gösterir. Borçlanabildiğini gösterir. Ya küçücük ya Lüksemburg ya iki yüz elli bin nüfus, kişi başına altı milyon sekiz yüz yirmi bin dolar dış borcu olan bir devletten bahsediyoruz ya. Daha fazla sinirim bozmayayım. <laughs> Geçeyim güncel siyasete. Ha, biliyorum ekonomiyi pek fazla sevmiyor bizim kardeşlerimiz. Ha benim anlattığım ekonomiyi sevmiyorlar mesela. Şimdi ben bir başlık atsaydım dolar patlıyor, avroda çılgın yükseliş, altın aldı başını gidiyor falan. Bir başlık atsam acayip izlenen oluyor. Hayır sizler benim başlığım ne olursa olsun beni izliyorsunuz. Sizlere değil lafım. Hayır efendim sizler. Ben bunu sadece kendim için de söylemiyorum. Başkaları için de söylüyorum. Yani bir videonun başlığına bakarak videoyu izleyenler için de söylüyorum canlarım. Ve bu beni üzüyor. Bu beni üzüyor. Ülkem için üzüyor. Hepiniz için üzüyor. İnsanlarımız, halkımız için üzüyor. Ben istiyorum ki daha gerçekçi olalım. Daha doğru bilgilerle mücehhez olalım. Yani donanalım. Ama Türkiye'de finansçılar gözde, finansçılar, iktisatçılar değil. İktisatçıların yüzüne bakan bile yok. Onlar finansçılar. Bütün televizyonlarda, bütün YouTube kanallarında en çok izlenenler finansçılar. Altın yukarı, altın aşağı diyenler. Dolar yukarı, avro aşağı. Avro yukarı, dolar aşağı. F E D açıkladı, F E D yaptı. İnanın bize hiçbir faydası yok. Tekrarlıyorum. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin dış borcu devede kulak bir dış borçtur. E bu kadar dış borcu ödemesi diyorlar, bunlar yalan mı söylüyorlar? Efendim kamu dış borcundan bahsediyorum, kamu. Özel sektör dış borcundan bana ne ya? Bize ne ya? Küresel bir dünyada yaşıyoruz. Bizdeki Ahmet Efendi'nin şirketi adam olsun. Adam gibi yönetilsin. İsraf etmesin. Tasarruf yapmasın. Ne tasarrufu? Tasarruf dediğiniz şey bir şirketi küçültür. Bir şirketi büyüten israf yapmamaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tasarruf ettiği için Ve aynı zamanda israf ettiği için batıyor. Neden? Çünkü tasarruflarını israf ediyor. Boka C D'ye harcıyor rahmetli babaanneciğimin dediği gibi. Onun için bir türlü büyüyemiyoruz, onun için bir türlü gelişemiyoruz, onun için bir türlü zenginleşemiyoruz canlarım benim. Ya neyse. Şimdi bakın gelelim yine Kemal Bey konusuna. Bu konudan vazgeçmem. Kemal Bey benim C H P'de yine yeniden ve hatta ömür boyu genel başkan olarak görmek istediğim birisi değil. Beni hiç ilgilendirmiyor C H P'nin kimi seçeceği. Ama Kemal Bey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yıllarını devlete bürokrat olarak vermiş, çalmamış, çırpmamış, beyefendi, saygıdeğer, dürüst, şerefli, temiz ahlaklı bir siyasetçi, devlet adamı. Seçmedik abi, seçmedik. Halk seçmedi abi. Halk kendisine sürekli kaybettirene sürekli kazandırıyor. E ben ne yapabilirim? Biz ne yapabiliriz? İşte buyurun şimdi Türkiye'nin halini, ekonomisini. Bakın Türkiye'nin içinde bulunduğu durumun sorumlusu dış borçlarımızın yüksekliği değil. Özel sektörümüzün dış borcu da değil. Hayır. Ya da döviz borcu da değil. Hayır. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan ve kafası ve zihniyeti. Yönetmeyi, devlet yönetmeyi bilmiyor. Devlet tanımadı. O yirmi sene devleti değil, A K P'yi yönettiği için devleti de A K P'lileştirdi, yargıyı A K P'lileştirdi, orduyu A K P'lileştirdi, her tarafı eğitimi A K P'lileştirdi, her tarafı A K P'lileştirdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir parti devleti oldu. Yöneten parti modeliyle ülke yönetildiği için biz bu haldeyiz. Dış borcumuz çok yüksek olduğu için değil ya da özel sektörün dış borcu yüksek olduğu için değil. Biz alınan borçları doğru kullanamadığımız için, yanlış kullandığımız için bu haldeyiz. Ve ben Kemal Bey'i savunmuyorum. Ben Kemal Bey'i saldırılara karşı koruyorum. Kanımın son damlasına kadar da koruyacağım. Ya adamı satan satana ya. İşte Ümit Özdağ Fatih Altaylı'nın programına konuk oldu. Kemal Bey için neler söyledi? Fatih Altaylı Kemal Bey için neler söyledi? Ya bunlar doğru şeyler değil. Fatih Altaylı kardeşime göre Kemal Bey itibarsız, giderek itibarını kaybediyor. Ama öbür tarafta Ümit Özdağ'ın itibarı artıyor, yıldızı parlıyor. Ya ikisi beraber, ikisi beraber bir gizli protokol imzalamışlar. Bu protokolü imzalayanlardan birisi Tukaka Kemal Bey. Ötekisi hem de o protokolü adı üstünde gizli protokolü hem de seçimlerden sonra açıklayan ve C H P'nin içine adeta bir bomba attım diyen Ümit Özdağ'ın itibarı yükseliyor. Hadi nereden be? Hadi nereden?
Bu edepli bir hareket değil. Hayır. Aksine çok edepsizce, gayri ahlaki bir hareket bu. Bu Kemal Bey'i satmak. Bakın önce Levent Gültekin sattı gazeteci olarak. Kemal Bey'i adeta sattı. Eş zamanlı olarak da hatırlayın, iktidar ve iktidarın yetkilileri bucak bucak gidip para dilenmeye başladılar. Biz o dilenilen paralar yerine Türkiye'de artacak olan enflasyon yerine kimi tartıştık, tartışıyoruz hala? Kemal Bey ve C H P'yi tartışıyoruz. Utanmıyoruz. Ben dahil utanmıyoruz. Evet. E ben hiç kimsenin korumadığı Kemal Bey'e yapılan zulme karşı geliyorum. Tıpkı sadece ve sadece bütün suçu, kusuru, günahı bir dini cemaate inanmak olan yüz binlerce yurttaşımızın bir kanun hükmünde kararnameyle hapislerde çürütülmesine karşı geldiğim gibi. Bütün zulümlere karşı geleceğim, bütün zulümlere canlarım. Levent Gültekin sattı Kemal Bey'i. Ümit Özdağ sattı Kemal Bey'i. Ekrem İmamoğlu hadi git artık diyor. İmam, İmamoğlu kimdi ya? İmamoğlu bir ilçe belediye başkanıydı. Kemal Bey o hiç kimsenin tanımadığı, bilmediği İmamoğlu'nu geldi İstanbul Belediye Başkanı adayı yaptı. Ve onu seçtirebilmek için yan yana bile gelemeyeceği kişilerle siyasi işbirliği yaptı. Neden? Çünkü C H P'li seçmenin oyu C H P'nin adayını İstanbul Belediye Başkanı yapmaya, yaptırmaya yetmiyordu. Kemal Bey onu da göze aldı. Gitti Ekrem Bey'i seçtirebilecek oy gücüne sahip bütün siyasi parti liderleriyle görüştü, onları ikna etti. Şimdi biz bu Kemal Bey'e, ben demiyorum, bu Kemal Bey'e o zamanlar övgüler düzenler, ya helal olsun adama be, yaptığı kurduğu ittifaka bak diyenler, o zamanlar C H P'den sözleşmeli para alanlar, evet, sözleşmelerle, gizli sözleşmelerle para alanlar, maaş alanlar, cukkaları dolduranlar, şimdi kendilerine o parayı veren Kemal Bey'in yaptığının ahlaksızlık olduğunu söylüyorlar. Bir siyasi parti bir gazeteciyle sözleşme imzalar mı canım? Haydi edepsizler falan. Ulan edepsiz sizsiniz be. Parayı alırken iyiydi ama. Paraları kaparken iyiydi. Şimdi mi edepsiz oldu Kemal Bey? Utanın utanın. Asıl edepsiz sizlersiniz. Asıl utanması gereken de sizlersiniz. Ya öfkelenmiyorum inanın, bu, bu bir öfke değil. Bu haksızlıklar karşısında duyduğum e, ve beynime yükselen adrenalinin neticesi. Evet. Birilerine haksızlık yapılmasına tahammül edemiyorum canlarım. Şimdi bakınız, küçük bir örnek vereceğim ve bunu kapatacağım.
Cevheri Güven. Büyük ihtimalle sizlerin içinde de Cevheri Güven'i sevmeyeninizin sayısı çoktur. FETÖ'cü dede. Bana ne ya? Bana ne ya? FETÖ'cü de ne yapmış Cevheri Güven? Eline silah alıp ordumuza silah mı sıkmış? Askerimize silah mı sıkmış? Polisimize silah mı sıkmış? Meclisimizi mi bombalamış? İçimizden birilerini mi öldürmüş? Birilerimizin malını mülkünü mü çalmış? Devleti mi dolandırmış? Devletin yani kamunun bankalarından birinden yedi yüz elli milyon dolar almış. Dandik teminatlar göstermiş. Sonra da paranın üzerine mi yatmış Cevheri? Yok, hiç bunları yapmamış. Adam gazetecilik yapıyor. İşte dün bir video daha yayınladı. Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın has adamları, has, has adamları. Hatta onun adına pek çok yerde lüks villalar yapanlar kendisine, beyefendiye. Yapanlar. Hazreti Muhammed'in ruhunu bir kadının bedenine yüklemişler. Hazreti Muhammed'in ruhunu. Ya Hidayet Karaca isimli bir televizyon yöneticisi, bir medya yöneticisi dokuz senedir cezaevinde. Suçlarından birini biliyor musunuz? Yönettiği televizyonda yayınlanan bir dizide dizi kahramanlarından biri Hazreti Muhammed'i rüyasında gördüğünü ve Hazreti Muhammed'in rüyasında kendisine bazı konularda tavsiyelerde bulunduğunu anlatmış. Evet, o yüzden hapiste adam ya. Evet. Şimdi merak ediyorum. Cevheri Güven'in yayınladığı bu ses kasetindeki kişilerden biri Fesli Kadir'di. O öldü gitti. Ötekiler, ötekiler yaşıyorlar. Evet, birisi Recep Tayyip Erdoğan'ın en has adamlarından biri, soy ismi Topbaş. Adını unuttum. Bir siyasi İslamcı ve bir dini İslam ya da İslami bir tarikatın önderlerinden, bir cemaatin önderlerinden biri olduğunu biliyoruz, duyuyoruz, konuşuluyor. Ya canlarım. Şimdi merak ediyorum, bakalım Topbaş'ı içeri alacaklar mı? Hidayet Karaca hapiste ya. Hapiste Hidayet Karaca kendisi senaryo yazmamış. Kaldı ki ne olur ya, birisi Hazreti Muhammed'i rüyasında görse. Şimdi birisi çıksa dese ki ya Hazreti Muhammed'i rüyamda gördüm, bana dedi ki dese, günah mı yani? Suç mu bu ya? Ha delirmiş diyebilirler ama rüya bu ya. Rüyanızı engelleyebilir misiniz? Aksine o kadar çok kişiye sorsanız Hazreti Muhammed'i rüyasında görmek için istihareye yatar değil mi canlarım? Evet, ama o nedenle Hidayet Karaca dokuz yıldır hapiste. Recep Tayyip Erdoğan'ın dostu, kankası, telefondaki yaptığı konuşmaları kulaklarımızda olan Topbaş, Hazreti Muhammed'i bir kadının bedenine, bir kadının bedenine sokturup Hazreti Muhammed'e sorular soran ve cevaplarını alan birisi olarak karşımızda. Bekleyeceğiz. <laughs> Bekleyeceğiz. Ama medyamızın çok işi var. Onlar şu anda Kemal Bey'i yıkmakla meşguller. Kemal Bey'i yıkarlarsa, Kemal Bey'i itibarsızlaştırırlarsa C H P'nin itibarı artar. Mı acaba, yoksa Ekrem İmamoğlu'ndan daha rahat mı nemalanırlar? Ah sizi ah. Sizi toprak bile kabul etmeyecek. Evet. İstemeyecek. Bunlar beni kirletir diyecek. Sizi istemeyecek. Neyse canlarım, kimlere söylediğimi anlıyorsunuz değil mi? E, anlıyorsunuz. İktidar ve muhalif. Gazetecilere söylüyorum. Hepsine değil. İşte de tertemiz pırıl pırıl olanları da var. Hepsine değil. Evet. Neyse. Enseyi karartmayın. Bu anlattıklarım sizin ensenizi karartmasın. Aksine bakın ne dedim konuşmamın başında? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış borcu dişimizin kovuğundadır. Yeni söylemiyorum bunu ya. Yıllardır söylüyorum. Bazılarınız bana kızıyorsunuz bile. Kamu borcundan bahsediyorum. Kamu borcu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kamu borcu yurttaş başına üç bin dolar bile değil. Başka bir şeyim yok. Enseni karartmayın. Umutlu olun. Bu ülke batmaz. Bu ülke batmayacak. Bu ülke batarsa bir tek konuda batar. Siyasal İslam'la. Siyasal İslam'ın elinde bir din devleti olursak batarız. İşte o zaman bakın batarız. Herkes birbirini yer, iç savaş yaşarız. Onu açık açık net söyleyeyim. Siyasal İslam Türkiye'de iç savaş çıkarır. İşte o zaman batarız. Biz borçtan dolayı batmayız. Biz döviz arttı, Türk parası değer kaybetti diye batmayız. Bizi bir tek şey batırır, iç savaş. Dikkatli olun. Bu geleneksel sağcılar, geleneksel solcular, geleneksel dinciler, bunlardan uzak durun. Bunları dinlerken elli kere soruşturun. Kafanızın içinde kendi kendinize sorgulama yapın. Açın kitaplar bulun, tarafsız objektif kitaplar bulun, okuyun, dinleyin. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini değil, kendi geleceklerini düşünüyorlar. Bunlar siyasetle ihaneti birbirine kardeş yapan sözde gazeteciler, sözde siyasetçi, sözde devlet adamları. Özde hepsi hırsız. Hepsi hırsız. Evet, net söylüyorum canlarım. Ve hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.